Şimdi bir kral varmış. Kral gerçekten şu dünyada birçok mülke sahip olmasına rağmen bir türlü huzuru bulamıyormuş. Gönlü rahat değil, mutlu değil hayatından. Bir gün vezirini çağırmış. Demiş ki vezir, ben dünyada şu kadar şu kadar nimete mazhar olmuş bir adamım. Zenginim, imkanım var, şu kadar araziler benim mülküm. Kralım yani. Ama ben şu kölelerim kadar mutlu değilim. Ne yapmam lazım? Bunun sebebi ne? Vezir de zeki bir adammış. Demiş ki padişahım, 99 oyununu isterseniz onlara da oynayalım. Bir görelim bakalım onlar da mutlu olacaklar mı? Demiş tamam vezir, oynayalım. Bir gece vakti kölelerinden özellikle o mutlu olduğunu düşündüğü kölenin evine bir kese altın bırakmışlar. Kesenin üzerine de 100 altın vardır yazmışlar. Kapıyı tıklatıp oradan kaybolmuşlar ve geriden kölelerin ne yapacağını izlemeye başlamışlar. Şimdi 100 altın yazıyor ama içine 99 tane konulmuş. Köle eşiyle beraber başlamış altını saymaya. Saymış, 99 tane çıkmış. Bir daha saymış, yine 99 tane çıkmış. Sonra başlamışlar kaybolan o bir altını aramaya. Sabaha kadar bahçede o karanlıklarda bu altın nereye gitti? Nasıl oldu da 100 altın 99'a düştü diye sabaha kadar onu aramışlar. Onun derdiyle dertlenmişler. Uykuları da kaçmış, huzurları da kaçmış, mutlulukları da gitmiş. Bunu gören vezir krala demiş ki padişahım, gördünüz mü? Onların da huzuru kaçtı. İşte demiş dünya böyledir. Allah bir insana 99 tane nimet verir. Bir tane nimetini alır. İnsan o 99 nimeti görmez. O kaybolan bir tane nimetin peşine düşer. Ve huzurunu kaybeder padişahım demiş. Yani padişaha belki şu dersi vermek istemiş. Sen bir noktada mutsuzsun. Ama padişahım bak, senin ülken var, yönetimin var, orduların var, mülkün var, sarayın var, sağlığın var, sıhhatin var, çoluğun var, çocuğun var, hanımın var. Ya senin ne 99'u, belki 9999 tane nimetin var. Allah senden bir şey almış, sen bunu problem ediyorsun. Tıpkı demiş şu kölenin kaybolan o bir altının peşine düşmesi gibi. Onlarca güzel nimet var, onları bırakıyor. Nerede benim altınım? Biz de böyle değil miyiz? Yani Allah bize göz nimeti vermiş, kulak nimeti vermiş, tokluk nimeti vermiş, çocuk nimeti vermiş, araba nimeti vermiş, ev nimeti vermiş. Ya yüzlerce nimetimiz var bizim.
Ama küçücük karnımıza bir ağrı koyuyor Rabbimiz. Sabaha kadar isyan ediyoruz. Ya da Allah Azze ve Celle binlerce nimetinin içerisinden bir tanesini çekip alıyor. Ya Rabbi bula bula beni mi buldun? Başkası yok muydu? Ben bu imtihanı gerektirecek hangi günahı işledim sana karşı falan. Ya Allah seni deniyor kardeşim. Yüzlerce nimet vermiş. Bir tanesini almış. Niye isyan ediyorsun? İşte bizim bu noktada bilinçli olmamız lazım. Kulluk bilinçtir. Bilinçli olan adam iyi bir kul olabilir. Yani kuru kuruya kulluk değil, bilinçli bir kulluk hepsinden hayırlıdır. Nimet nereden geliyor? Niye geliyor? İmtihan kimden geliyor? Niye veriliyor? Bütün bunların arka planını güzelce tahlil edebilmek insanın gerçek kalitesini, gerçek kulluğunu ortaya çıkarır. O nedenle benim tavsiyem nimetlerin de imtihanların da arka planını güzel okuyun. Bunun hikmetlerini düşünün. Neden bu imtihan benim başıma geldi? Ya da Allah bu nimeti bana niye verdi? Bunu inşallah iyi tahlil edin. O zaman göreceksiniz dininize olan bağlılığınız, Rabbinize olan bağlılığınız artacaktır.